Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde dokuzuncu sınıfın ikinci ünitesi olan Classroom Life, yani sınıf hayatı adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Eğer bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, öğrendiğiniz kelimeleri oyunlarla pekiştirmek istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa dersimize başlıyoruz. Wake up, uyanmak. Make the bed, yatak yapmak. Get dressed, giyinmek. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Wash face, yüz yıkamak. Comb hair, saç taramak. Read books, kitap okumak. Watch T V, televizyon izlemek. Take the bus to school, okula otobüsle gitmek. Go shopping, alışverişe gitmek. Take notes, not almak. Leave home, evden ayrılmak. Attend class, derse katılmak. Leave school, okuldan ayrılmak. Arrive home, eve varmak. Have a break, ara vermek. Have a bath, banyo yapmak. Get out of bed, yataktan çıkmak. Do household chores, ev işi yapmak. Check messages, mesajları kontrol etmek. Study, ders çalışmak. Have brunch, geç yapılan kahvaltı. Catch the school bus, okul otobüsünü yakalamak. Charge the phone, telefonu şarj etmek. Stay home, evde kalmak. Review lesson, ders tekrarı yapmak. Return home, eve dönmek. Go to bed, yatağa gitmek.
Simple present tense geniş zaman demektir. Geniş zamanın İngilizce'deki kullanım amacı şu şekildedir. Bir işi, bir hareketi eğer belli aralıklarla ya da sürekli yapıyorsak simple present tense kullanırız. Yani geniş zaman. Örneğin ben hafta içi her gün okula giderim. Gördüğünüz gibi bir süreklilik bildirmektedir. Ya da ben her çarşambaları gitar kursuna giderim. Her çarşamba günü belli aralıklarla düzenli bir şekilde gittiği için yine geniş zamanı kullanacağız. Değişmeyen durumlarda ve duygularımızdan bahsederken yine simple present tense kullanırız. Yani ben elmayı severim dediğinizde elmayı her zaman seversiniz. Bu değişmeyen bir durumdur ve duygularınızı, sevdiğiniz şeyleri ifade edersiniz. Bu yüzden yine simple present tense kullanırız. Ayrıca herkes tarafından bilinen gerçeklerden bahsederken de yine simple present tense kullanırız. Örneğin, güneş doğudan doğar ve batıdan batar. Bu herkes tarafından bilinen gerçekliği kanıtlanmış bir olgudur. Burada yine simple present tense kullanırız.
Simple present tense İngilizcenin en temel ana zamanlarından bir tanesidir. Ufak tefek kurallara dikkat ederek bu zamanı kolaylıkla anlayabilirsiniz. Şimdi ayrıntısıyla bu zamanı işleyelim. Pozitif form olumlu hal demektir. Simple present tense kullanarak eğer olumlu bir cümle kurmak istiyorsak dikkat etmemiz gereken kurallar şunlardır. Öncelikle özneler çok önemlidir. I, we, you ve they öznelerinde simple present tense'te fiil kullanacağız ve fiilin hiçbir ek almamış birinci halini, yalın halini kullanacağız. Dikkat etmeniz gereken şey budur. Bu öznelerde fiil hiçbir ek almaz. I play soccer every weekend. Ben her hafta sonu futbol oynarım. Düzenli olarak yaptığı bir eylem olduğu için burada simple present tense yani geniş zaman kullanırız. Geniş zamanda I öznesinden sonra gelen fiil hiçbir ek almaz olduğu haliyle kullanılır. Play oynamak anlamına gelir. Gördüğünüz gibi hiçbir ek eklemedik. We go to holiday every summer. Biz her yaz tatile gideriz. Gördüğünüz gibi her yaz düzenli olarak yaptıkları için geniş zaman kullanırız. Geniş zamanda we öznesinden sonra gelen fiil hiçbir ek almadan yalın haliyle kullanılır. Go to gitmek anlamına gelir. They drink milk twice a day. Onlar günde iki kere süt içerler. Gördüğünüz gibi düzenli bir eylem olduğu için simple present tense kullanıldı. Simple present tense'de they öznesinden sonra gelen fiil hiçbir ek almaz, yalın haliyle kullanılır. Şimdi geriye kalan öznelerimize bakalım. He, she ve it öznelerinde yani erkek, kız, cansız ve hayvanlarla ilgili cümle kurduğumuzda bu kez çok önemli bir nokta var. Oraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sefer fiil s takısı alır. Bu s takısı çeşitli hallerde gelir. Onu birazdan ilerleyen dakikalarda daha ayrıntısıyla işleyeceğiz. Ama bu kez fiilin s takısı aldığını bilmeniz gerekiyor. Örneğin, Melike likes reading book. Melike kitap okumayı seviyor. He, she, it öznelerinde geniş zamanda fiil s takısı alır demiştik. Gördüğünüz gibi like fiili s takısı alarak likes olmuştur. He watches T V after school. O okuldan sonra televizyon izler. Okuldan sonra düzenli olarak yaptığı bir aktivitedir. Bu yüzden geniş zaman kullanmalıyız. Geniş zaman kullanırken de özneye dikkat edeceğiz. He erkek öznesi olduğu için watch izlemek fiili s takısı almıştır. Bu s takısının gelme kurallarını ilerleyen dakikalarda tekrar işleyeceğiz. It eats cheese. O peynir yer. Sürekli yaptığı bir eylem olduğu için geniş zaman kullanmalıyız. He, she, it öznelerinde geniş zamanda gelecek olan fiil s takısıyla birlikte gelir demiştik. Eat, yemek fiili s takısı almıştır. Eats olmuştur.
Geniş zamanda he, she, it öznelerinde fiil s takısı alır dedik. Bu s takısının gelmesi için bazı kurallar vardır. Fiile bazen s takısı sadece S harfi olarak yazılır, bazen E S olarak yazılır, bazen de E S olarak yazılır. Peki bunların kuralları nedir? Şöyle, eğer fiilin sonu iki tane S harfiyle S H, C H, iki tane Z harfiyle X veya O harfiyle bitiyorsa buraya S takısı eklerken E ve S harfini birlikte yazıyoruz. Örneğin pass. Gördüğünüz gibi iki tane S harfiyle bitiyor. Bu yüzden passes, E ve S harfini birlikte almış. Buzz. İki tane Z harfiyle bitiyor. Bu yüzden S takısını alırken E ve S harfiyle birlikte almış. Fiilin sonunda verilen harflere bakarsanız eğer bu kuralları rahatlıkla çözebilirsiniz. Diğer bir kural ise şudur. Eğer fiil sessiz bir harfle bitiyorsa ve ondan sonra Y harfi geliyorsa bu sefer Y harfi düşer, E S olur. Örneğin cry, ağlamak. Gördüğünüz gibi cry Y harfiyle bitmiştir ve kendinden önce yine ünsüz bir harf almıştır. Bunlara sessiz harfler denir. O yüzden Y harfi düşmüş, I harfi yazılmış, daha sonra E ve S harfleri yazılmıştır. Fry, kızartmak anlamına gelir. Gördüğünüz gibi Y harfinden sonra R ünsüzü vardır. Bu yüzden Y harfi düşüp I olmuş, daha sonra E S gelmiştir. Carry, taşımak anlamına gelir. Yine aynı şekilde Y harfi düşmüş, I ve S olarak ek almıştır. Diğer geriye kalan bütün fiillerin hepsine sadece S harfini ekliyoruz. Örneğin play, plays, run, runs, stay, stays, jump, jumps. Sadece iki tane önemli kural vardır. Birincisi ve ikincisi. Onu ezberledikten sonra diğerlerinin hepsine sadece S harfini ekliyorsunuz. Negatif form olumsuz hal demektir. Eğer geniş zaman kullanarak olumsuz bir cümle kurmak istiyorsanız bu kez dikkat etmeniz gereken noktalar şunlardır. I, we, you ve they öznelerinde bu sefer geniş zamanda kullanılan negatiflik eki don't'tur. Bu öznelerden sonra don't yazarız ve daha sonra fiilin birinci halini, ek almamış halini kullanırız. Örneğin, I don't go to school by bus. Ben okula otobüste gitmem. Gördüğünüz gibi I öznesinden sonra eğer simple present tense'te negatif yapacaksak önce don't yazarız. Daha sonra go to gitmek fiiline hiçbir ek eklemeden olduğu haliyle yazarız. We don't get up early at weekend. Biz hafta sonu erken kalkmayız. Gördüğünüz gibi bu yine düzenli bir eylemdir ve bu yüzden simple present tense kullanmamız gerekiyor. Ama aynı zamanda negatif yani olumsuz bir cümle olduğu için we öznesinden sonra geniş zamanda don't kullanılır ve ardından fiil hiçbir ek almadan yalın haliyle kullanılır.
Geriye kalan öznelerimize göz atalım. He, she ve it özneleri. Erkek, kız, cansız ve hayvanlar da eğer negatif bir cümle yapacaksak bu kez doesn't negatiflik ekini kullanırız. Burada çok önemli bir nokta var. Kulaklarınızı açıp iyice dinlemeniz gerekiyor. Doesn't negatiflik ekinden sonraki fiil hiçbir şekilde takı almaz. Ne demiştik olumlu halinde? He, she, it öznelerinde fiil s takısı alır demiştik. Ama negatif ve sorularda asla s takısını almaz. Bunun sebebi şudur. Doesn't da zaten s takısı vardır. Bir daha gelecek olan fiile eklememiz gereksizdir. Bu yüzden bunlar da yer almaz, önemlidir. Zaten sınavlarda, testlerde de genellikle bu sorulur. He doesn't play guitar on Sunday. O pazar günleri gitar çalmaz. He, she, it öznelerinde geniş zamanda negatif yapacaksak doesn't negatiflik ekini kullanırız. Dikkat ederseniz play çalmak fiili he öznesi olmasına rağmen s takısı almadı. Çünkü cümlede doesn't var. She doesn't eat pizza. Kız pizza yemez. She öznesinden sonra geniş zamanda negatif yapacaksak doesn't yardımcı ekini kullanırız. Ardından fiilin birinci halini s takısı almamış halini kullanırız. It doesn't snow in summer. Yazları kar yağmaz. It öznesinden sonra doesn't negatiflik eki gelir ve ardından gelen fiil s takısı almaz. Çünkü cümlede doesn't vardır. Question form soru hali demektir. Eğer simple present tense kullanarak soru sormak istiyorsak bu kez dikkat etmemiz gereken noktalar şunlardır. Öncelikle do yardımcı ekini başa yazarız. Ardından do ile birlikte sadece I, we, you ve they öznelerini kullanıyoruz. Daha sonra gelen fiil yine hiçbir ek almadan yalın haliyle kullanılır. Örneğin, do you take a piano course? Sen piyano kursu alıyor musun? Burada you öznesiyle ilgili soru soracaksa başına do yazmalıdır. Eğer alıyorsa olumlu olarak yes, I do. Ama eğer almıyorsa piyano kursunu bu kez no, I don't, hayır almıyorum demeli. Diğer öznelere göz atalım. Bu kez does yardımcı ekini başa yazarız. Ardından he, she, it öznelerinden bir tanesini yazarız ve yine önemli dikkat edeceğiniz nokta fiile yine s takısı eklemeyiz. Çünkü kuralımız neydi? Olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerde simple present tense'te fiile s takısını eklemeyiz. Gördüğünüz gibi burada da yine does kalıbında zaten s takısı olduğu için fiile bir daha eklememize gerek kalmıyor. Örneğin, does he clean home? O evi temizliyor mu? Gördüğünüz gibi he öznesi olduğu için does soru ekiyle başlamalıyız. Eğer temizliyorsa yes, he does. Eğer temizlemiyorsa no, he doesn't. Hayır, temizlemiyor.
Bu ünitede size simple present tense'i kullanmanızı sağlayacak olan soru kalıbı şudur. What do you do after school? Sen okuldan sonra ne yapıyorsun? Eğer derste öğretmeniniz bu soruyu sorarsa bu soruya cevap verirken simple present tense'e cevap vermeniz gerektiğini unutmayın. Days of the week. Haftanın günleri. Sunday, Pazar. Monday, Pazartesi. Tuesday, Salı. Wednesday, Çarşamba. Thursday, Perşembe. Friday, Cuma. Saturday, Cumartesi. Not olarak belirtelim. Bu not önemlidir. Her sınıf bazında işinize çok fazla yarayacaktır. Günlerden önce on ifadesi kullanılır. On Tuesday, on Monday gibi salı demeden önce önünde on kelimesini kullanıyoruz. Eğer bir saatten bahsedeceksek saatler cümle içerisinde özellikle kullanıldığında at ifadesini alırlar. At eight, at quarter past three. Günün üç vaktinden bahsedeceksek yani sabah, öğlen, akşam gibi bunların önünde de in kelimesini kullanırız. In the morning, in the afternoon, in the evening. Months of the year. Yılın ayları. January, Ocak. February, Şubat. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. December, Aralık. Bu ünite için bilmeniz gereken son konuya değinelim. Yılların nasıl söylenişi. Yıllar İngilizce'de ikişer ikişer söylenir. Örneğin iki bin on beş diyecekseniz önce yirmi daha sonra on beş diyeceksiniz. Türkçedeki gibi iki binli rakamlar vermek zorunda değilsiniz. Örneğin burada bir tarih var. Birinci ayın yirmi beşi iki bin on beş. Saat akşam beş. Bunlarla ilgili sorular şu şekilde gelecektir. What is the date? Buradaki date gün anlamına gelir. Günden kastı bize tarihtir. Tarih kaçtır diye soruyor. Eğer İngilizce'de tarihi belirteceksek cümleye the ile başlarız.
Ardından yirmi beşi yazarız. Çünkü önce günü yazıyoruz. The yazdıktan sonra yirmi beşin İngilizcesi twenty-fifth. Daha sonra of kelimesini kullanıp hangi ay olduğunu yazıyoruz. Burada birinci ay January, Ocak olduğu için of'tan sonra January'yi kullanıyoruz. Daha sonra buraya bir virgül atıp yılı en sonunda belirtiyoruz. iki bin on beşi ayrı ayrı belirtiyoruz. Yani önce yirmiyi, daha sonra on beşi belirtiyoruz. Yani buradaki tarih the twenty-fifth of January, Ocağın yirmi beşi twenty fifteen, iki bin on beş. What time is it? Saat kaçtır? What time saat sorar bize. Saat akşam beş buçukmuş. Bu yüzden bunu söylerken saatlere ne ile başlıyorduk? It is ile. It is yazdıktan sonra saati yazarız. Five. Daha sonra bu tam bir saat olduğu için o'clock ifadesini en sonda kullanırız. It is five o'clock. Bir örnek daha çözelim. Üçüncü ayın ikisi iki bin on sekiz. Soruyu soralım. What is the date? Tarih nedir? Tarihlere başlamadan önce cümleye the ile başlayıp günü yazıyoruz. The yazdıktan sonra gün neydi? iki, ayın ikinci günü, yani second, ikinci demektir. Second günü yazdıktan sonra of kelimesini kullanıp ayı yazıyoruz. Hangi ay? Üçüncü ay, yani Mart ayı, İngilizcesi March. The second of March virgülü koyduktan sonra şimdi yılı yazacağız. Yıl iki bin on sekiz ama biz bunu İngilizce söylerken yirmi ve on sekiz olarak ayrı ayrı söylüyoruz. Yani twenty eighteen. What time is it? Saat kaçtır? Saat on bir otuz, yani it is half past eleven. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.